Çocuk Sanat Merkezi beni müzikle tanıştırdı, hayata, hayatıma yön verdi. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Çocuk Sanat Merkezi'ndeyiz. Zamanımı iyi değerlendirmek için geldim. Kuzenim güzel sanatlardaydı. Ben de güzel sanatlara başlayayım dedim. Sonra buraya geldim. Mehmet Ali Hoca ile tanıştım. Gitar öğrendim. Sonra ona dedim güzel sanatlara hazırlar mısınız hocam beni dedim. Güzel sanatlara sınavına hazırlandık ve okul kazandık. Bu hizmeti başka bir yerde bulamazlar. Hem ücretsiz hem değerli hocalar var hem de evlerine yakın. Maddi durum olmayanlar işte Çocuk Sanat Merkezi'ne, sosyal tesislere gelebilir. Bence başarılı olmuş. Bu hizmeti bize sağladığı için Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederim. Ayrıca Güzel Sanatlar Yetenek Sınavını kazandıran Mehmet Ali Hoca'ya da teşekkür ederim.